Videoyu olduğu gibi başlattım arkadaşlar. Kore'de kaldığım yerin vlogunu çekiyorum şimdi. Size göstereyim. Oyuncaklar falan var burada. Çoraplarım var. Masa var. Kıyafetlerim var. Yatak. Böyle küçük bir oda. Tam burada odanın şeyleri var. Neydi, boyutları var arkadaşlar. Oda vlog çekmemi isteyenler de olmuştu. Ben şurada kalıyorum. Şöyle göstereyim. Ama sadece kadınlara özel bir yer arkadaşlar. Airbnb'de çıkıyor. Aylık tutuluyor burası. Aylık 10 ile 15 bin arası bir fiyatla tutuluyor. Burada cam var. Kolum full gözükmesin. Kol tüylerim neyse. Bu cam var arkadaşlar böyle. Adı neydi? Burayı açıyorsunuz zaten. Burada herhangi bir cam yok buralarda arkadaşlar. Böyle. Herhangi bir cam yok yani. O da bu şekilde ışık aydınlatması var. Yatak var. Zaten bu yattığım yer benim. Burası böyle uzunlamasına yattığım yer. Göstermek istiyorum size. Bu odalar var arkadaşlar. Terliğimi ve işte valizimi buraya koyuyorum. Böyle. Burası bu şekilde böyle odalar var. Burası böyle mutfak arkadaşlar. Paylaşımlı mutfak. Buraya ramen konuluyor. Günlük birer tane, günde bir tane ramen alabiliyorsunuz. Oda düzeni burada da var bu şekilde. Ramen tabakları falan var. Noodle tabakları. Böyle yazılar var. Çöpleri ayrıştırmanız gerekiyor. Karton, plastik şişe, plastik yine ayrıştırmanız gerekiyor. Çamaşır makineleri var. Burada yemek yiyebiliyorsunuz ayrıca. Burası paylaşımlı mutfak arkadaşlar. Ortak kullanılıyor. Burada bir ayna var arkadaşlar. Kendimi göstermeyeyim. Şöyle burada da bir ayna var. Ayakkabılıklar. <laughs> Biraz heyecanlanmam ki. Ve ayakkabılar, terlikler işte var. Böyle de işte günde bir tane şey yapabiliyorsunuz. İçecek konuluyor. Günde bir tane alabiliyorsunuz. Bilgisayarda işleriniz olursa kamera var zaten, CCTV. Buranın da şifresi var arkadaşlar. Bunu zaten tuttuğunuzda veriyorlar. Böyle buradan bir şeyler çıkartabiliyorsunuz bu şekilde. Aylık tutabiliyorsunuz dediğim gibi. Shower yeri var böyle. Buralar tuvalet arkadaşlar. 4 tane böyle bu şekilde tuvalet var.
Burada 4 tane de banyo var arkadaşlar. Paylaşımlı, yani insanlarla paylaşıyorsunuz buraları. Burada böyle oda. 50 kişi falan kalıyor arkadaşlar. Böyle işte duş ve tuvalet ortak. Mutfak ortak. Onun haricinde bu şekilde zaten şey. Başka arkadaşlar. Zaten mutfağı da gösterdim size. Şimdi bu konu hakkında konuşmak istiyorum. Şifresi var. Kapalı. Kapılar şifreli zaten. Böyle terliklerinizi buraya koyuyorsunuz. Valiziniz var dediğim gibi. Çok ses kabul etmiyorlar bir de burada. Çok sese izin vermiyorlar. Kısaca böyle bir vlog çekmiş oldum. Odanın içinde gösterirsem arkadaşlar, yatak var burada. Burada hemen buzdolabı var, şey var. Biraz daha kusura bakmayın. Burada işte üçlü böyle çekmece var. Altta buzdolabı var arkadaşlar. Burada masa var, sandalye var. Çok dip dibe yani odalar. Büyük odalar da var. Büyük odalara geçerseniz de fiyat artıyor arkadaşlar. Kore'deki oda vlogu da bu şekilde çekmiş olayım size. Şimdi bilgilendirmek istiyorum biraz bu konuda size. Arkadaşlar ben geldim. Ben dediğim gibi aylık 28 gün falan tutuyorsunuz. Zaten Airbnb'de 28 gün diye yazarsanız burası çıkıyor yani 28 günlük ya da işte aylık tutmak için tarihleri yazıyorsunuz Airbnb'ye. Sadece kadınlar için paylaşımlı ev diye çıkıyor. Paylaşımlı oda diye çıkıyor. Bu şekilde onu Goshiwon diye bir şeyler falan duymuştum ama onlara ben ulaşım sağlayamadım, şey yapamadım. Yani nereden bunları nasıl yapılıyor bilmiyorum. Airbnb'de işte bu şekilde bir şey var arkadaşlar. Bu benim gördüğüm, burada daha çok insanlarla yüz yüze geliyorsun, görüyorsun ama böyle bir yer sanki birkaç tane daha var. Tam olarak bakamadım ama Airbnb'de. Airbnb'ye zaten bir aylık yazarsanız bu çıkıyor. 10-15 bin lira arası. O odaların büyüklüğüne göre, tercih ettiğiniz oda büyüklüğüne göre de fiyat artıyor diye biliyorum arkadaşlar. Burası mesela çok küçük bir oda, kutu gibi bir oda. O yüzden buranın fiyatı 10-15 bin arası ki zaten biliyorsunuz Kore'de evler çok pahalı arkadaşlar ve evler pahalı olduğu için arkadaşlar böyle küçük yerlerde yine bu kadar pahalı olabiliyor. Çünkü mesela Türkiye'de bu 10-15 bin liraya arası bir paraya daha büyük bir ev tutabilirsiniz tabii ki de. Buradaki evler küçük olduğu için bu yüzden fiyatlar pahalı oluyor ve bu şekilde arkadaşlar. Ben burada 3 aylık vize süresi boyunca kalıyorum.
Şu an işte 2 ayım dolacak. 2 ayım bir hafta sonra dolmuş olacak. Bir ayım kalıyor arkadaşlar. Bir ay sonrasında da Japonya'ya geçeceğim zaten. Japonya'dan da başka ülkelere geçeceğim. Biraz Asya turu. Kısa kısa kalacağım ama ülkelerde. Çünkü bu kadar ucuz bir ev bulamadım o ülkelerde. O yüzden daha çok böyle 25-30 bin, 40 bin, 50 bin civarı olduğu için o tarz parayı da verecek durumum şu anlık müsait değil yani. O kadar fazla para veremem arkadaşlar. O yüzden gideceğim ülkelerde çok fazla kalmayacağım. 3 ay falan o tarz çok fazla kalmayacağım vize sürem boyunca. Kore'de kalmamın sebebi de bir haftalığına kış tatilinde gelmiştim ve çok sevdim Kore'yi gerçekten. Zaten gelmek istiyordum. 13 yaşımdan beri Kore'ye gelmek istiyordum. Boys Over Flowers'ı izledim ve çok böyle sevmiştim Kore'yi. Bir hafta geldim ve çok kısa kaldım arkadaşlar. Bir de benim geldiğim zaman hava çok soğuktu. Kar yağmıştı. Çok aşırı bir soğuk vardı. O soğuktan dolayı dışarı çıkıp gezemiyordum bile. Çok kötüydü arkadaşlar. O yüzden mecburen dönmek zorunda kaldım Türkiye'ye. O yüzden yaz için tekrar geleyim dedim. Kışı çok soğuk oluyor. Yazı da çok sıcak oluyor buranın. İşte Eylül, Ekim, Kasım ayları öneriyorlar. Ben zaten Eylül ortasında başka bir ülkeye geçiş yapacağım arkadaşlar. Size de tavsiyem gelirseniz Eylül, Ekim, Kasım gibi gelin arkadaşlar bence. Ya da işte gelirseniz Mart, Nisan, Mayıs gibi gelin. Bu aylar gerçekten bu 2, 2, 3, bu söylediğim 3 aylar, yani 3 aylar gerçekten hava burada iyi oluyor yani. En azından nötr bir şekilde oluyor yani. Ne soğuk ne çok sıcak, ne çok sıcak ve ne çok soğuk oluyor. Dediğim gibi ben iki ayım da olacak arkadaşlar burada. Gerçekten güzel bir yer. Mesela Japonya'da belki az kalıp buraya tekrar dönebilirim, bilmiyorum. Gerçekten ben çok sevdim Kore'yi. Tekrar gelir miyim? Annem tekrar gelmemi istemiyor. <laughs> Ailem tekrar gelmemi istemiyor bu arada. Ama işte ben tekrar bilmiyorum. Olursa olur, neden olmasın ya, bilmiyorum. <laughs> Bu arada arkadaşlar keta ile geliyorsunuz. Keta diye bir belge var, vize var. Bunun vizenin son bulacağını söylüyorlar ama son bulacak mı yoksa devam edecek mi hiçbir fikrim yok. Keta'ya arkadaşlar şey yapabilirsiniz. Keta'ya ulaşabilirsiniz tabii ki de. Bu Keta'nın uygulaması var. Uygulamasını indirip Keta'ya başvuru yapıyorsunuz. Zaten biliyorsunuzdur. Kalacak yerinizi ayarlamanız gerekiyor. Uçak biletini falan almanız gerekiyor. Uçak biletleri de çok artmış. Uçak biletleri için de ben size bir uygulama öneriyordum. Reklam değil arkadaşlar. Skyscanner diye bir uygulama var. O uygulamadan uçak biletlerini tedarik edebilirsiniz ve ketanızı işte Airbnb'den ev tutabilirsiniz. Onun harici dili bilmeniz gerekiyor bu arada. Biraz da olsa İngilizce bilmeniz gerekiyor. Çünkü insanlarla Biraz Korece, biraz da İngilizce. Yani gideceğiniz ülkenin birazcık dilini bilmeniz gerekiyor çünkü zorlaşıyor arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Eğer merak ettikleriniz varsa Kore hakkında veya evleri hakkında herhangi bir merak ettiğiniz varsa açıklama kısmında Instagram hesaplarım bulunuyor. Instagram hesabımdan bana Kore hakkında sorular sorabilirsiniz arkadaşlar. Yani şu nasıl oluyor, bu nasıl oluyor? Bildiklerimi cevaplarım arkadaşlar. Bildiklerime cevap veririm. Onun haricinde arkadaşlar açıklama kısmındaki Instagram hesaplarımdan yazmazsanız da bu videonun altına merak ettiğiniz soruları da alabilirim. O zaman görüşürüz.